Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Salemo F C Juventus maçı oynayacağız. Çok önemli bir maç biliyorsunuz. Önemli isimler var bizim kadromuzda da. Ligde iyi gidiyoruz, kupada iyi gidiyoruz. Juventus'a karşı neler yapacağız çok önemli. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Umarım bu maçı kazanıp üç puanı hanemize yazdırırız. Liderliğimizi koruruz ama bu maç çok önemli.
Well, good day to you. You join us on uh, a pretty wet afternoon here.
Ronaldo mu Boran mı?
The grounds have opened and it is uh, raining, wet and miserable.
İkisi de gol krallığında yarışıyor ve Arda'yla maç başlıyor. İki dakikada başarılar diliyorum Ali Kemal.
But that ought not to put us off.
Yiğit.
We are all indeed itching to go.
Kayra.
Last few uh, final checks and formalities are being gone through now.
Yiğit. Geldi verdi Yiğit. Kemal'e doğru. Kemal.
There is a very good crowd in, a boisterous crowd too, smashing atmosphere.
Kemal. Kemal bıraktı araya doğru. Yiğit.
And on a day like this, in this part of the world, there is nowhere you would rather be, with or without the rain.
Yiğit geldi. Yiğit bakıyor arkadaşların dağılımına. Yiğit. Yiğit. Verdi pasını. Ali Kemal. Ali Kemal bıraktı. Kemal Gülüt.
Certainly this is a very, very impressive venue. Quite a sight to behold.
Ali Kemal bir şey denedim. Olmadı. Ronaldo.
Things have got underway here pretty promptly.
Morata baskı var.
Morata.
Kulusevski. Morata havadan bir kafa.
Morata drives it forward.
Sencer geldi aldı Sencer, bravo. Ali Kemal. Yiğit bıraktı Kayra'ya. Kayra. Eftal. Boş alan var orada. Kemal. Kemal infazı.
Tries to get it forward quickly.
Utku'ya doğru. Utku geldi. Utku bıraktı. Arda'ya doğru. Arda giremedi araya.
Morata does well to read it and intercepts.
Hemen baskı var orada. Morata.
Morata.
Pas geldi. Kulusevski. Danilo. Danilo. Kulusevski.
And that's sprayed out wide.
Danilo.
It's been a rather gentle affair so far.
Danilo. Aman dikkat. Danilo. Danilo.
Lovely bit of skill there.
Ortada geldi içeri doğru.
Origi!
Morata. Out.
He will be livid with himself.
Çok önemli bir pozisyon kaçtı. Sencer. Pasını verdi hemen. Baskı var.
Forward it goes.
Eftal. Geldi aldı. Eftal bir kez daha Yiğit'le paslaştı. Yiğit. Atağa katıldı Yiğit. Eftal. Yiğit geldi bıraktı. Ali Kemal. Ali Kemal araya doğru.
Played out to the right.
Utku geldi. Utku. Bir çalım Utku.
Going through.
Utku geldi vurdu. Kaleci Pinsoglio.
Oh, he's really drilled it.
Bravo çocuklar. Bravo.
Utku'nun harika şutu. Pinsoglio kurtardı. Korner. Korneri de kim kullansın bakıyor şöyle bir Eftal. Ben kullanmak istiyorum dedi. Eftal kullanacak. Kullandı Eftal. Gülsu'ya doğru. Bir kafa gelir mi gelmedi.
Cleared away.
Arka tarafa doğru seken top. Ronaldo. Ronaldo en geriye. Rugani. Utku kendi bölgesine doğru koşuyor. Lorenzo Insigne. Baskı var orada.
Juventus can't make any sort of inroad despite all this possession.
Eftal geldi aldı. Eftal bıraktı Arda'nın koşu yoluna doğru.
That intervention was very necessary.
Baskı var. Korner. Bravo çocuklar, bravo. Utku bu sefer ben kullanacağım dedi. Utku topun başında. Utku bir de orada geldi. Arka tarafa seker mi? Sekti.
Rugani with the clearance.
Eftal bir kafa, kafa gelmedi. Yiğit. Yiğit bıraktı araya doğru. Utku orada.
Out to the right.
Alexandro çekti. Utku çekti. Bir de orada geldi.
It into the middle.
Boran! Boran attı. Boran attı.
It's the breakthrough.
Dakika yirmi. Utku'nun ortası.
A great delivery and a finish to Just thought he wanted that more than anyone else on the pitch.
Boran'ın golü. Yeni transfer Utku. Burada Utku harika bir fake attı.
It's fully deserved.
Çektiği gibi direkt orta. Boran yine kafayı attı. Yine golü buldu. Boran Torun'un golü. Yeni transfer Utku'nun asisti. Ortası asisti. Ve Boran'ın kafası. bir sıfır öndeyiz.
Deadlock broken. It's one nil.
Leandro Bonucci.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Juventus karşısında bir sıfır öndeyiz. Alexandro. Lorenzo Insigne. Insigne orada Utku vardı. Alexandro. Utku'nun baskısı var. Alexandro geliyor.
Alex Sandro is on a run down the left wing.
Alexandro Gülsü geldi. Bravo Gülsü.
The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Aldı. Arda geldi aldı. Utku bakıyor arkadaşının dağılımına. Utku uzun bir top. Eftal'e bir kafa. Kayra ile anlaşamadı orada Utku. Pinsoglio. Rugani. Savunmada yine Utku ile Gülsü ekranlara geldi.
Lorenzo Insigne.
Lorenzo Insigne.
Hardly anything between the sides, and it's one nil.
Alexandro Arda da savunmada. Uzun bir top. Bir uzun bir top. Sencer geldi aldı.
And that'll go straight through to the keeper.
Hemen de bıraktı orada Eftal'e. Giray. Giray bıraktı Kayra'ya.
Hoists it forward.
Kayra çekti. Kayra. Kayra uzun bir top Utku'ya. Direkt Lorenzo Insigne'nin kafasına geldi o top.
No, that's not the ball he wanted.
Gülsü orada. Lorenzo Insigne. Utku'nun baskısı var. Yerden Ali Kemal girdi.
Oh, he's made sure that that won't get through.
Kemal. Pas geldi Yiğit'e doğru. Yiğit. Yiğit'ten Eftal'e. Eftal bıraktı Yiğit'e. Yiğit bakıyor arkadaşının dağılımına. Yiğit. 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 Top kaybı.
And it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo orada.
Pas geldi. McKennie. Kulusevski, McKennie uzun bir top.
Hoists it high.
Kulusevski oradaydı. Kulusevski baktı arkadaşlarına.
Time to deliver.
Kulusevski. Yiğit orada hatasını telafi etti. Yiğit geldi aldı. Yiğit bıraktı.
That's one way of trying to make things happen.
Boran. Tek top Boran'dan.
There's a few who could follow that example.
Ali Kemal çıkarttı oradan.
Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
Kemal. Savunmada beş kişi var. Kemal o beş kişiden Eftal'le paslaştı. Eftal. Kayra geldi. Boran. Boran'ın pası Kayra.
A really good feat from him.
Kayra havadan bir pas denemesi.
Looks to kick it forward.
Boran'a doğru bir ters vuruş. Pinsoglio. McKennie'nin ters vuruşu.
Alex Sandro.
Alexandro. Lorenzo Bonucci. Arda'dan Insigne'yi savunmaya gelmişti.
And it's played forward.
Morata orada. Bir kafa Morata. Girdi araya Boran.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Kayra geldi. Bıraktı pası. Ali Kemal çıkarttı oradan. Kemal'le paslaştı. Kemal bekletmeden Utku.
And it's played forward.
Utku geldi. Gülsu bıraktı. Arda geldi. Arda da bıraktı.
He's got options out wide.
Utku'ya doğru. Utku. Utku bir orta. Bir kafa.
Good save, he got a decent fist on that.
Yumruk geldi orada. Gülsu bıraktı araya. Arda döndü. Arda döndü vurdu. Pinsoglio. Danilo uzaklaştırdı Danilo.
Averted for now.
Ali Kemal geldi. Ali Kemal e, Kayra aldı. Kayra bakıyor. Kayra dibine kadar girdi. Pasını verdi. Ali Kemal havadan bir pas.
There's a long ball.
Utku geçer mi? Alexandro.
Alex Sandro is there to heal it away.
Taç. Bravo çocuklar. Baskıyı kurduk. Kemal geldi kullandı. Gülsu. Kemal. Ali Kemal. O baskıyı iyi kurduk. Eftal geldi. Eftal'den Kayra.
Plays it out to the wing.
Kayra bakıyor. Bir orta Kayra. Bir yumruk gelir mi gelmedi.
Pinsoglio and pick that up.
Pinsoglio. Pinsoglio arkadaşlarına bakıyor ve ilk yarının sonucu bir sıfır.
And there's the end of the first half.
Boran'ın attığı gol.
And there we are, off we go for half-time.
Çok formda Boran. Çok formda.
They did indeed come in the first half.
Oynadığı her maçta golü var.
Only been that one goal. It is very, very quiet.
bir sıfır dakika yirmi birde gelen gol. üç şutumuz var.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to bring us the lead at half-time.
üçü gol. Ay, üçü isabetli bir gol.
That's definitely pleased the fans.
Juventus'un bir şutu var. Golü yok.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
İsabetli şutu da yok. Pinsoglio'nun iki tane muhteşem kurtarışları var.
Only one nil at the break.
Biri de Utku'dan gelmişti, hatırlayacaksınız. Yeni transfer Utku asistle başladı lige. Ve ikinci yarı başlıyor Morata.
Underway again. Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Lorenzo Bonucci, Boran, Rugani'yi boş bırakıyorlar. Uzun top atarlar mı diye. Rugani.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
Rugani, Rugani orada karar veremedi. Arthur. Bonucci geldi, uzun bir top Bonucci.
Played towards the front men.
Bir kafa Giray. Ronaldo! Sencer! Harika kurtardı Sencer. Utku çıkartmadı orada. Kemal aldı. Kemal geliyor. Savunmadan çıktı. Salemo F C. Kemal bıraktı. Gülsu. Gülsu'nun pası. Eftal geliyor. Ali Kemal pasını aktardı.
Forward it goes.
Kayra. Tek top geçmedi Kayra.
Oh, no more to be done there. It's a wasted chance.
Orada baskı var Kulusevski.
Ramsey.
Ramsey. Arthur.
Arthur baskı vardı Ali Kemal'den. Kulusevski. Kulusevski karşılayan Eftal'di.
And here's Morata.
Morata geldi. Morata yerden. Kulusevski. Bir çalım.
Plays it out to the flank.
Danilo. Yerden Danilo geldi.
Danilo has come steaming up from the back for this.
Danilo aman dikkat çocuklar. Danilo bir orta. Bir kafa Giray, bravo. Eftal geldi.
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those breaking passes just to spread the flank.
Şimdi çıkmamız lazım. Kayra geliyor. Kayra. Kayra çıkarttı oradan. Boran geldi. Boran. Boran açtı da oyunu Boran. Utku bıraktı. Kemal. Atağa katılan isim Kemal. Kemal'den Utku'ya. Utku geldi. İçeride Boran var. Utku'nun ortası. Bir kafa Boran. Kaleci Pinsoglio.
Alexandro
Uzaklaştırıyor Pinsoglio. Eftal geldi oraya. Baskı var. Morata. O baskıda Eftal de katıldı. Rugani. Danilo.
Arthur.
Baskı var. Kulusevski.
Still just a single goal between the sides.
Arthur. Alexandro. Uzun bir top.
Looks to bypass the midfield.
Morata indirdi. Giray. Giray girebilecek mi araya? Ronaldo oradaydı.
Insigne.
Baskı var. Giray şimdi geride kaldı. Alexandro bir orta.
Aimed in towards the centre.
Yiğit çıktı, vurdu kafayı.
And he's cut it out.
Bravo Yiğit. Kemal bıraktı pası.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Ali Kemal geliyor. Ali Kemal'in pası Boran'a doğru. Boran. Boran bıraktı.
No time to talk about the risks now, Jim, is it?
Arda geldi.
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Arda'nın pası en geriye Kemal. Dakikalar altmış ikiyi gösteriyor. Utku.
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Utku bakıyor arkadaşlarına. Utku yerden bir pas. Ali Kemal. Ali Kemal'den Eftal. Eftal bıraktı.
Out to the left it goes.
Kayra. Kayra pas geçmedi. Boran aldı. Boran bakıyor arkadaşlarına. Boran bir de pasını bıraktı Kayra. Kayra geldi. Kayra geriye doğru.
Chooses to go back.
Eftal bakıyor. Eftal vuruyor. Kaleci Pinsoglio. Dönen top Utku çıkarttı. Eftal bıraktı.
Over to the left.
Kayra verdi.
He's got it, and he's got time.
Boran döndü. Verdi. Kayra baskı geldi. Arda dönen top yine bize kalır mı?
Stitch defending, but that'll do.
Kaldı. Eftal bravo çocuklar. Utku. Utku açtı oyunu. Eftal geldi. Eftal bakıyor arkadaşların dağılımına Eftal. Topu da tuttu Eftal.
He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled.
Utku bir kez daha Ali Kemal. Ali Kemal çıkarttı Eftal'e. Eftal'den Kayra'ya.
Away from immediate danger.
Uzaklaştırıyorlar ve bir de değişiklik yapalım. Gülsü çıkıyor oyundan. Furkan Mert giriyor oyuna. İnanılmaz baskı arttırdık.
It'll be a throw-in.
Bu baskıya Boran da katıldı. Arda ise forvette bekliyor.
So, time for changes on both sides, actually.
Furkan oyuna girdi. Gülsü çıktı. Morata çıktı. Yuvalı girdi oyuna. Kayra hemen kullandı. Eftal bıraktı. Kayra. Bunaltıcı baskı yine başladı. Ali Kemal geldi. Ali Kemal'den bir kez daha Kayra.
Out towards the flank.
Kayra bıraktı. Eftal araya doğru bir pas denemesi. Kayra orta geldi içeriye. Boran zamanlamayı tutturamadı orada.
It was all about the quality of the delivery, and they come away with nothing.
Pinsoglio takımını şöyle bir rahatlattı. Baskıyı kırdı. Juventus. Uzun bir top. Giray orada. Çok önemli pozisyon. Giray bıraktı. Yiğit girdi araya. Yiğit bravo. Kemal. Kemal'in uzun bir pası. Kayra'ya doğru. Kayra. Kayra bıraktı. Eftal yerden bir pas. Arda geldi. Arda bıraktı. Zeynep'i orada Ali Kemal var. Ali Kemal bıraktı. Boran. Boran aldı. Boran.
Well, that is lovely football.
Baskı devam ediyor. Eftal en geriden Eftal katıldı. Eftal'den Arda.
Eftal. Eftal bakıyor arkadaşının dağılımına Eftal. Pasını da verdi Ali Kemal. Ali Kemal'den pas geldi Arda. Arda bırakır mı, bırakamadı. Eftal çıkarttı topu Eftal. Utku geldi.
Played out to the right, into the middle.
Havadan bir pas. Arda'ya doğru. Arda Pinsoglio.
It's a corner.
İnanılmaz oynuyoruz. Bravo çocuklar, bravo. Bu baskı şu anda çok önemli bizim için. Batulay giriyor oyuna. Batı Şimşek giriyor oyuna Arda yerine. Arda ve Utku çıkıyor oyundan. Oyuna giren isimler Batın Şimşek ve Batulay.
There's going to be another change here.
Ali Kemal kullanacak korneri. Ali Kemal kullandı. Bir orta içeriye. Bir korner daha.
Get clear.
Baskıyı arttırıyoruz. Bravo çocuklar. Bu sefer ben kullanacağım dedi. Eftal topun başında. Eftal kullanıyor. Penaltı noktasına doğru bir korner. Arka tarafa ise gelmiyor. Pinsoglio. Eftal geldi aldı. Eftal. Eftal bıraktı. Furkan. Baskıyı kurduk. Kayra. O baskıdan bir türlü kurtulamadı. Juventus savunması. Eftal yerden bir orta.
Oh, that's a fine challenge.
Danilo geldi. Uzun bir top. Alexandro.
Get that clear.
Taç. Top yine Juventus'un. İnanılmaz bir baskı kurduk. Kayra geliyor. Hemen kullandı. Eftal aldı. Eftal omzunu da koydu.
Into some space.
Kayra bir orta. Boran! Bir türlü o bitirici golü atamadık. Atsak maç bitecek. İnanılmaz boğucu bir baskı kurduk. Şu anda Juventus üzerinde. Batın'la Batulay da oyuna girdi. Son değişiklik olarak Eftal, Ali Kemal, Kayra, orta alan ve sol kanat tamamen baskı üzerinde şu anda.
Finishing line very much in sight now.
Alexandro geldi. O baskıyı Batın da katıldı.
Three from three coming into today. Soon to be four wins from four.
Alexandro. Alexandro kime pas verecek şaşırdı orada. Lorenzo Insigne. Baskı var.
Ramsey. Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Dybala! Dybala! Bir an için kaleci baka kaldı. Sencer.
To haunt them. Paulo Dybala must have known he could ill afford to miss that.
Dakika seksen beş.
He's missed around him.
Sencer aldı. Sencer bakıyor Kemal'in pası. Kemal bıraktı Yiğit'e.
Just five minutes left.
Yiğit bıraktı Eftal'e. Eftal bakıyor arkadaşının dağılımına.
It is just a question of running down the clock now.
Ali Kemal aldı. Ali Kemal. O baskıyı kurduk yine. Batulay geliyor. Batulay araya doğru. Furkan. Furkan aldı. Batın. Offside Batın.
Offside that time.
Batın offside'de inanılmaz bir baskı kurduk Juventus'a karşı. Dakika seksen sekiz. Claudio Pinsoglio.
Pinsoglio sends that a long way.
Uzun bir pas. Batulay geldi. Batulay'dan uzun bir pas.
Long and direct.
Batın'a geçer mi?
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Geçmedi. Savunmada orada Batulay da vardı. Ronaldo geldi, çıkarttı o pası.
Ronaldo plays it out to the wing.
Orada Lorenzo Insigne var.
Cristiano Ronaldo.
Insigne, Ronaldo geldi.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo inanılmaz bir müdahale. Giray bravo sana. Giray bravo. Her yerinden öpüyorum Giray.
Two minutes to the added on.
Kayra geliyor. Haydi çocuklar. Kayra bıraktı araya doğru. Batın geldi. Batın bıraktı. Furkan, Eftal havadan Batulay'a.
And the weighted pass.
Batulay geldi. Bıraktı. Bu baskı böyle biter dedi Batulay.
And surely now, beyond doubt.
Batulay attı. iki sıfır. Batulay'ın golü.
Harika oynadık. İnanılmaz baskılı oynadık.
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
Burada Batın bir anda bıraktı.
Yeah, he was on.
Furkan, Eftal havadan. Batulay geldi bıraktı Batulay köşeye. doksan artı iki. doksan artı iki.
Two up and very...
Ve maç bitti.
And time is up.
Sesimiz bitti. Her şey bitti.
He heads down the tunnel, in satisfaction.
doksan dakika sonucu iki sıfır.
Team have carried out his instructions to the word, and they have got their win.
iki sıfır kazandık.
Look, we saw some textbook football from wide areas that continued to produce expansive attacking play that was ultimately too hard to handle.
Boran ve Batulay'ın golleriyle inanılmaz bir baskı kurduk. Özellikle dakika altmıştan sonra oyuna Furkan'ın girmesiyle inanılmaz baskı arttırdık.
They were simply too good in the wide areas. This is a performance that hasn't just got my approval.
Arda olsun, Furkan olsun, Batulay olsun herkes çok iyi oynadı.
Listen.
Batın harika oynadı.
Many thanks to Jim Beglin for his input and from us both.
Boran inanılmaz oynadı. Tebrikler çocuklar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.